Arkadaşlar iyi akşamlar. Işık Vakfı'nın Başkanı Sayın Tugay Selim, TEZA Okulları'nın değerli öğretmenleri ve öğrencileri, Sayın Türk ve Tanzanyalı veliler, Sayın vatandaşlar. 2014 Haziran ayında ülkemizde yapılacak Türk Olimpiyatları yarışmalarına katılacak öğrencilerin seçim ve ödül törenine katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Türkçe Olimpiyatlarında Tanzanya'yı temsil edecek öğrencilerin seçimleri büyük bir gayret ve bir titiz çalışmayla tekrar bugün yapıldı. Ülke finali elemelerinde çok iyi ve uzun bir eğitimle hazırlanmış öğrenciler şarkı, şiir ve halk oyunları dallarında yarıştılar. Çok başarılı öğrencilerin seçilmiş olduğunu hep birlikte şimdi burada izledik. Yarışmalar çok güzel ve coşkulu bir ortamda yapıldı. Tanzanyalı şiir okudu ama Türkçe okudu. Tanzanyalı şarkı söyledi, Türkçe söyledi. Ve Tanzanyalı öğrenciler hep birlikte halk oyunları oynadılar. Ve de çok başarılı olarak hepsini kutluyorum. Bu başarı övgüye değer bir başarıdır. İki nedenle başarı değinmek istiyorum. Birincisi, TEZA okulu diğer olimpiyat yarışmalarında da her yıl başarı gösteriyor. 2012 yılında Türkçe Olimpiyatlarında 5 altın, 2 gümüş ve 4 bronz altın madalya kazandı. 4 bronz madalya kazanmışlar ve toplam 11 madalya. 2013 yılında ülkemizde yapılan yarışmada yine aynı şekilde 3 altın, 4 gümüş ve 4 bronz madalya kazandı.
İkinci olarak Darüsselam Feza Okulu yöneticilerini, büyük bir azim ve gayretle çalışan öğretmen ve öğrencilerini gösterdikleri bu başarılardan dolayı kutluyorum. Feza okullarının bu yılda Türkçe Olimpiyatlarında aynı başarıyı göstereceğini ümit ediyorum ve bu duygularla başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Büyükelçimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kıymetli misafirler, beklenen an geldi. Şiir ve sonra da şarkı finali sonuçlarını açıklamak için jüri başkanı Atilla Un Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.